İlk düdük, bu önemli mücadele başladı. Bakasetas yerden Perez'e, Bruno Perez, kavisli orta, kafa kaleci Volkan. 20. dakikadan çıktık. Trabzonspor 0, Medipol Başakşehir 0. Siopis. Ondan Bakasetas. Bakasetas derin oynadı. Maxi Gomez kontrolü iyi değil. Şimdi Maxi Gomez yerde kaldı. Oyun sürüyor. Mahmut baskı var ona. Bakasetas çalım denedi, olmadı. Djaniny, Siopis. Siopis'ten sol tarafa Trezeguet, Trezeguet, Trezeguet çevirdi Duarte. Şimdi Bakasetas. Bakasetas, Volkan, gol! Bakasetas! 21. dakikada öne geçiyor Yunan yıldızıyla Trabzonspor. Kaleci Volkan büyük hata. Top çizgi geçiyor. Trabzonspor da öne geçiyor. Trabzon'da büyük sevinç. Sağ ayağıyla sert bir şut çıkardı. Kaleci Volkan kontrolü sağlayamadı. Top çizgiyi geçiyor. Trabzonspor 1, Medipol Başakşehir 0. Siopis'ten pas, Djaniny bekletmeden döndü Trezeguet'e. Trezeguet driplingle taşıdı topu. Trezeguet ondan Eren'e. Eren ceza sahasına girmek istedi. Eren kontrolü kaybetti. Ndayishimiye. Volkan uzun oynadı. Bartra kafayla indiriyor. Bruno Perez. Gomez'den tek top Djaniny'ye. Djaniny top önüne aldı. Ceza sahasına yöneldi. Volkan kalesini terk etti. Djaniny dışarıya. Djaniny. Deniz Türüç. Deniz topu taşıdı Deniz. Saha yerine geçti. Ceza sahasına gönderdi Denswil. İtirazlar var. Okaka itirazı vardı.
Denswil Okaka mücadelesi. Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Kafayla Gomez topu karşıladı. Ömer Ali. Ali Şansalan tehlikeli hareket diyor. Deniz yaptı ortayı. Deniz Ndayishimiye yükseldi. Sekti top Ndayishimiye, Uğurcan. Uğurcan. İlk yarıda son anlar. İşte ceza sahası içi yaşananlar. Uğurcan'da kalmıştı top. Yine pas yapıyor. İlk yarıda olduğu gibi Başakşehirli oyuncular ve top kaybı. Abdülkadir ondan pas Bakasetas'a. Bakasetas Gomez'i düşündü. Gomez içeride. Maxi Gomez, Volkan. Başakşehir etkili geliyor. Berkay pası Serdar'a. Dakika 53. Serdar o da çekti sağına. Ceza sahasını oynadı Berkay'a. Yine Serdar. Serdar dışarıya vurdu. 61. dakika hazırlığı Trabzonspor taraftarından. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Sekti top. Uzak noktada Deniz var. Deniz Türüç. Ömer Ali yaptı ortasını Ömer Ali. Kafa vuruşu, top direkten döndü. Devamında Eren. Gole yaklaştı Başakşehir. Mahmut yine iyi top yaptı Başakşehirli oyuncular. Lima onun ortası içeriye. Ndayishimiye. Enda İşimiye'den Deniz. Deniz Türüç. Mahmut topu aldı Ömer Ali. Ömer Ali onun ortası Serdar Uğurcan. Uğurcan. Serdar'ın kafa vuruşunda gole izin vermiyor kaptan Uğurcan. Yine top aldı Serdar. Onun ortası ceza sahası içi kafayla çevrilen top bir rövaşata Bartra dışarıya. Son müdahale Bartra. Sekti top. Serdar rahatsız etti rakibini. Serdar araya girdi. Yerde kaldı, serbest vuruş. Ve sarı kart. Bruno Perez. Bir anlık tereddüt. Araya girdi Serdar. Deniz geldi. Deniz vurdu, top barajdan döndü. Şimdi Berkay Özcan. Onun şutu Uğurcan. Kart çıkacak. Okaka kart görüyor. 85. dakikada sınırdaydı, cezalı duruma düştü Okaka.
Topu havalandırdı Berkay. Sekti top ceza sahası içi, Okaka takipte, Okaka dışarıya. Okaka. Siopis topu karşılıyor. Ömer Ali. Okaka. Okaka'nın faul yaptığını belirtti. Ali Şansalan kartı var. Okaka'nın ikinci sarı kart ve kırmızı kart. İkinci sarı kart, kırmızı kart. 90+6. Okaka çok sinirlendi. İtirazı var. Ve maç bitti. Son şampiyon mücadeleye devam diyor.